Efendim şimdi bu Türkiye'de siyaset yapmayı o dönemde tasvir ettiğiniz muharebelerle, İslam adına, din adına yapılan büyük savaşlarla bir mi tutuyorsunuz?
Evet, bir tutuyorum. Çünkü bu iş niyet meselesidir. O savaşlar bütün insanlığa saadet getirmek için yapılmıştır. Adı cihattır. Cihat demek, bak kelimelerime dikkat buyurun. Bütün insanların saadeti için, yeryüzünde hak ve adaletin hakim olması bakımından bir disiplinli topluluk halinde bütün gücüyle çalışmak demektir. O gün onlar o çalışma yapıyorlardı. Bugün de bu çalışma bu şekilde yapılıyor. Bu aynı çalışmadır. Bütün insanlığın saadeti için yapılmaktadır ve yeryüzünde hak ve adaletin hakim olması için yapılmaktadır. Bu yapmak aynen namaz kılmak gibi bir Müslüman için bir vecibedir. Bunun yaşı başı olmaz. Gücü yettiği kadar hepimiz takatın sonuna kadar bu çalışmayı yapmak mecburiyetindeyiz.